Neyse 6 olsun bizim olsun. Haydi başladım. Tak dedik. PP ile baş. Ulan bir Christmas Cross'la başlasaydık. Hop. Ver gelsin. İlk 5 hızlı kırdıralım. Şimdi. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Verdin. Kekuru Belt. Tak dedik. Şimdi. Aynı benim gibi koşuyor. <laughs> Old BDN. Şimdi. Old Roll. Fena. Ya fena değil demeyeceğim ya. Düzünü atsın kardeşim. Düzünü atsın. E ver oğlum. Yapma. Bunu yapma. Bu item niye var? Ya. Şimdi. Her kulvarda deniyoruz şansımızı. Hadi be oğlum. Ver. Güzel. Güzel.
Screaming in the cradles, profanities. My world's so bright, it's hard to breathe.
Şimdi. Verdin güldük.
It's alright.
Hadi be oğlum. Bak saat kaç olmuş?
Been to force reality.
Old PE. Old Elf Belt.
Just let me eat my weight in glee.
Ya daha bokta. Allah Allah. Çirkiniz, çirkiniz. Şimdi. İşte bu. Süper, süper. Şimdi. Kazandık. Elf Belt. Harika. Harika. Lazım. Para kaybetmemiz lazım. Bir yerde elbet kaybedeceğiz. Sıra Elf Belt'i birlemekte. Elf Belt'i birleyeceğiz. Tak. Ayrına katmıyor kankam. Yok ayrına katmıyor. Güzel güzel nazar değdirme. Old almaktan evet old almaktan iyidir. Hop. Şimdi. Şu 5 tane güzel bir kıralım. Güzel bir drop ve Old Roach gelmeseydi var ya var ya. Son birden bir şey ver. Verdin. Old Agate. <laughs> Yapma bunu. Yapma bunu. Yapma. 30 GB'si çık.
I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in.
İnanılmaz drop alıyoruz bak. İnanılmaz drop alıyoruz. Kaç tane? 45 tane kalmış. Verdin o zaman. Hadi şu 40'a kadar güzel bir takı ver bize. Güzel bir takı ver bize. Lan mantara bağlama lan. Bağlama lan mantara. Totem değişikliği. Harika yani. Old Opal. Opal değil para. Tak. Şimdi. Belt of Dex. Old Opal. Son 35. Benim. Son 33. 32. 31 ve 30. Aa, üstümde olmuş. Bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Abi bu da hiçbir şey yapmıyor ki. Ya hiçbir şey yapmıyor ya. Ya. Kapatmışsınız siz bunun alet şeyi. Lütfen lütfen yani. Kaç GB var burada Yusuf? Zararda mıyız Yusuf? Ver. 20'ye kadar, 20'ye kadar, 20'ye kadar. Ver. <laughs> Daha lazım haydi. Üzme bizi. Üzme. Ananın. Allah Allah. Allah Allah. Üzme bizi be oğlum. <laughs> Ben dedim yazmış abi. <laughs> Old Emir. Bu arada bak size bir şey söyleyeyim mi? Harika drop aldık. Ne olursa olsun. Hani içinden çıkan önemi yok. Normal takı olarak harika drop aldık. Sadece biraz daha şans olsa paranın altında kalmıştık. Biraz daha şans olsa paranın altında kalmıştır yani.
Ulan ben ne oldum ya? Koçbur oldum. Koçbur, koçbur anasını satayım. Vallahi koçbur oldum. Ben centaur olacaktım. Şimdi. Verdin aldın ya. Oy, onu verme, onu verme. Onu verme. Yusuf'i burada kaç GB var? Yusuf'i zararda mıyız? Bak ona göre dua edeceğim. Yusuf zararda mıyız? Ona göre dua edeceğim. Çok mu zarardayız? Orası max 42 falandır demiş. Zarar mı yazıyor yoksa? İki rakam söyler misin birden 9'a? 3 ve 6. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. 40-45 arası eder bura max demiş. Zarar yazdı o zaman. Dur daha her şey bitmedi. Daha her şey bitmedi. Nereye zarar yazıyor? Dur. Dur. Daha opal çevireceğiz. Daha Amulet of Tetere çevireceğiz. Amulet of Dex çevireceğiz. Dur dur. Old PE çevireceğiz. Sakin ol. Biz buradan çıkartırız parayı, rahat ol. Tak! Ulan DR verseydin yalan. Şimdi. Lütfen. Ulan çok güzeldi. Her şey çok güzel. Niye böyle oldu? Yapacak bir şey yok. Şimdi oltak çevirmeye geçiyorum. <clears throat> Yarı parasından fazla çıkmıştı diye düşünüyorum.